Bir gün Henry dinlenmek istiyor ama Percy diğer lokomotiflerle konuşuyordu. Thomas'a yardım etmek için o kötü havada ne kadar cesur davrandığından bahsediyordu.
Çok yağmur yağıyordu. Kazanımın altında su gürlüyordu. Önümü bile göremiyordum ama devam ettim. Aa, Percy ne kadar cesursun. Şey o kadar da önemli değildi. Kararlı bir lokomotife yağmur vız gelir.
Bir daha anlat Percy,
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Diye tısladı Henry.
Bu hangar şişman kontrolörün lokomotifleri için. Gidin buradan. Sersem şeyler.
Diye söylendi Henry.
Onlar sersem değil.
Dedi Percy kaşlarını çata çata.
Evet sersemler. Sen de öyle. Kararlı bir lokomotife yağmur vız gelir ha. Ha. Her neyse.
Dedi küstahça Percy.
Ben sudan korkmuyorum. Suyu severim.
Şarkı söyleyerek limana gitti.
Yağmur yağıyor, seller akıyor, cesur lokomotif yoldan gidiyor. Yağmur boyamı mahvetmesin diye tünelden çıkmak istemediğim günü unutmamam için ellerinden geleni yapıyorlar.
Diye pufladı Henry. Thomas rıhtımda gördüğü tabelaya bakıyordu. Tehlike! Daha ileri gitmemeliyiz dedi. Emirler böyle.
Neden?
Tehlike bir yere düşülebilir demektir dedi Thomas. Bir keresinde tehlike yazısını geçtim ve bir madene düştüm.
Çevremde maden göremiyorum.
Dedi Percy. Percy rıhtımın temellerinin battığını bilmiyordu. Ama raylar artık denize doğru gidiyordu.
Neyse, boş ver tabelayı.
Dedi Percy. Ve Percy bir plan yaptı.
Bir gün
Diye fısıldadı vagonlara.
Rıhtıma geldiğinizde beni hafifçe iter misiniz?
Daha önce hiçbir lokomotif vagonlardan bunu istememişti. Gülüştüler ve aralarında konuştular.
Makinistin planından haberi yok.
Diye kıkırdadı Percy.
Tamam tamam tamam.
Diye güldü vagonlar. Percy yardım edeceklerini sanıyordu.
İstasyonda duruyormuş gibi yapacağım. Ama vagonlar beni itip tabeladan geçirecek. Sonra onları durduracağım. Bunu istediğim zaman yapabilirim.
Her akıllı lokomotif bilirdi. Yük vagonlarına güvenilmezdi.
Hadi, hadi.
Diye bağırdılar ve Percy'nin makinistiyle kazancısını platformdan attılar.
Aa!
Dedi Percy tabelayı kayarak geçerken Percy dönmüştü.
Bu kadar yeter.
Percy batmıştı.
Sen çok yaramaz bir lokomotifsin.
Percy bu sesi tanıyordu.
Lütfen efendim, çıkarın beni. Çok üzgünüm efendim. Hayır Percy. Akıntı alçalana kadar bunu yapamayız. Umarım bu sana emirlere uymayı öğretir. Evet efendim.
Sandviçler Percy'yi kurtarmaya geldiğinde hava kararmıştı. Kendi kendine hareket edemeyecek kadar üşümüş ve donmuştu. Ertesi gün Henry'nin yük treniyle atölyeye gönderildi.
Bak bak bak.
Diye güldü Henry.
Sudan hoşlandın mı? Hayır. Çok şaşırdım. Daha kararlı olmalısın Percy. Kararlı bir lokomotife su vız gelir bilirsin. Belki de bir dahaki sefere daha çok seversin.
Percy bir dahaki sefer olmayacağından gayet emin.